Bugün Dünya Kadınlar Günü. Elbette ki hepimiz kadehlerimizi tüm kadınların şerefine kaldırıyoruz. Ama, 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 ama. Bu kadehi niçin ve kiminle kaldırdığımızı da unutmadan. Mesela bir kadını sadece giyimi kuşamıyla yargılamayanlarla birlikte kaldıralım kadehlerimizi. Yok elinin hamuruymuş, yok dizini dövermiş, ulu orta kahkahaymış. Artık bu tip çağ dışı sözleri kullanmayan, hatta kullananları ayıplayanlarla birlikte kadehleri kaldıralım. Aynı hayatı paylaşırken ev işlerini de çocukların bakımını da eşit şartlarda paylaşabilenlerle birlikte kadehleri kaldıralım. Bir kadına el kaldırmamış ya da sözle taciz etmemiş olanlarla birlikte kadeh kaldıralım. Şimdi bu kadeh bütün kadınların şerefine ve tüm kadehlerin birlikte kalkacağı o güzel günlere.